Selamlar dikiş sınıfından. Bugün yanımda Sevgi hocamız var. Sevgi hocamızla size çok güzel bir röportaj yaptık biz. Konumuz ise dekoratif el sanatları, nakış, iğne oyası, işte tel kırma bölümlerinden ustalık sınavlarına girmek isteyenlerin çok fazla sorduğu sorular vardı. Ben de takipçilerime söz vermiştim. Sevgi hocam da beni kırmadı, sağ olsun. Sizin bütün sorularınızı to- derledik, topladık. Onlara cevap olacak bir el sanatları, ustalık, kalfalık sınavları ile ilgili bilgilendirme videosu çekmeye karar verdik. Sorularınızı mutlaka yorumlar kısmına bekliyoruz. Mutlaka hepsini Sevgi Hocam'la birlikte cevaplayacağız. Eksik bıraktığınız bir şey olursa affola. Şimdi öncelikle ben sizi Sevgi Hocam'la tanıştırmak istiyorum. Buyurun Sevgi Hocam.
Merhaba, El sanatları teknolojisi nakış öğretmeniyim. El sanatları ana sanat, ana sanat dalı altında nakış öğretmeni olarak mezun oldum. yirmi dört yıllık nakış öğretmeniyim. Ustalık kalfalık sınavlarında daima görev alıyoruz. Nakışın yanı sıra dekoratif el sanatları ve el sanatlarının diğer alanları için açılan sınavlarda da görev alabiliyoruz aynı zamanda. Başka kendimi tanıtmak <laughs> yeterli herhalde.
Biz Sevgi Hocam'la birlikte aynı kurumda çalışıyoruz. Atölyelerimizde yan yana. Hem e, zümre arkadaşlığımız var. Çünkü giyim üretim teknolojisi ile nakış bölümünün bütün e, birbirini tamamlayan bölümleri var. Giyim süslemeleri gibi örneğin. Birbirimizle de çok yardımlaşıyoruz ve zümreler arası işbirliği yapıyoruz. Şimdi bu bölümden hangi dallarda sınava girebileceğinizi, bu dalların sınav soruları nelerdir ben sözü Sevgi Hocamıza bırakacağım. Size anlatacak. Buyurun hocam, notlarımızı da aldık tabii ki.
Tamam, siz sorun, ben cevaplayayım.
Tamam. Şimdi öncelikli olarak şunu söyleyeceğim. Kimler bu sınava girebilir? Instagram sayfamda ve YouTube kanalımda hazırladığım ustalık eğitimleri gönderilerinde bahsettiğim, kendi alanımda bahsettiğim her şart bu alan içinde geçerli. Yani ya yedi yüz elli altı saatlik kurs bitirme belgenizin olması gerekiyor, Milli Eğitim Bakanlığı onaylı, ya da on beş yıllık sektör geçmişinizin olması gerekiyor. Sektör geçmişiniz varsa ve sektör geçmişiyle sınava girecekseniz aynı zamanda bir yazılı sınava da tabi tutuluyorsunuz. Şimdi şöyle bir durum var bunda. Nasıl bizim giyim bölümünde e, sınava gireceğimiz zaman belgelerimizin hepsi modelistik üzerine ise modelistikten sınava giriyoruz. Ve modelistikten aldığımız belgelerin tamamının toplamının yedi yüz elli altı saat olması gerekiyorsa aynı durum el sanatları bölümü için de geçerli. Mesela altı tane dal var sınava girebileceğiniz, kalfalık ve ustalık sınavı olmak üzere. Dekoratif el sanatları, dekoratif el tekstili, el dokuma, el ve makine nakışı, halı desinatörlüğü ve sanayi nakışı adı olmak üzere.
Kaç tane? altı tane. Diyelim ki sanayi nakışından sınava gireceksiniz. Siz dokumadan aldığınız belgeleri sanayi nakışı sınavına girerken kullanamazsınız. Belgelerinizin hepsinin bu alan dal altından olması gerekiyor değil mi hocam? Eklemek istediğiniz bir şey var mı burada?
Evet, evet. E, yani biz en çok açtığımız e, ustalık kalfalık sınavları el ve makine nakışlarından ve dekoratif el sanatlarından. E, dolayısıyla dekoratif el sanatlarından e, başvuru yapacak olanların bütün belgelerinin dekoratif el sanatlarıyla ilgili e, ahşap boyama, takı tasarımı, e, tığ işi, örgü, e, taş işlemeciliği, bebek yapımı vesaire gibi e, o gruplardan toplanmış belgelerini yedi yüz elli saat yap, yedi yüz elli altı saat yapması gerekiyor. El ve makine nakışları da aynı şekilde. Hani bazen yakın branşlar olmasına rağmen bunlar mesleki eğitimde edilmiyor, kabul edilmiyor.
Evet.
Branşla alakalı belgelerin toplam olması gerekiyor. Ona dikkat etmek gerekir.
Yani biz bu bölümlerden ayrı ayrı dallardan toplamda yedi yüz elli altı saati toplamışsak bile ustalık sınavına başvuru yapacağımız zaman mesleki eğitime başvurduğunuzda sistemde bunu kabul etmeyebiliyor. Aynı durum bizim alan içinde geçerli oluyor. Mesela hazır giyim model makinacılığından bir sürü belgesi var. Bir sürü de e, dikişten var, kadın terziliğinden var. İkisinin toplamı olmuyor bizde de.
Evet.
O yüzden ona dikkat edin. Mesela birçok insan bu konuyla ilgili hayal kırıklığı yaşayabiliyor. Bununla ilgili eğer gene söylediğim gibi eksik bıraktığınız bir şey varsa, merak ettiğiniz bir şey varsa lütfen yorumlar kısmına yazın ve bize abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Şimdi devam edeceğiz birlikte. Ustalık sınavı gönderileri ve eğitimleri için tekrar ediyorum. Instagram sayfama ve YouTube kanalımdaki ustalık sınavı eğitimleri oynatma listemdeki bütün videoları izleyebilirsiniz. Şimdi alan ve dalların tanıtımı için sözü ben gene Sevgi Hocama bırakıyorum.
Evet. Ee, mesela kendi branşımdan başlayayım. El sanat, e, el ve makine nakışları ustalık sınavına gireceğiniz zaman e, biz bütün halk eğitimler, meslek eğitimlerde aynı şekildedir. E, sınava girecek kişilerle iletişime geçiyoruz. Çünkü e, giyimlerde mesela hocamla soru sabittir. E, işte kadın terziliği ustalık sınavının sorusu. E, ama bizim soru kağıdımızda e, üç dört farklı soru seçeneği vardır. El ve makine nakışları ustalık sınavına girecek olanları e, iğne oyası, maraş işi, tel kırma e, veya birkaç e, şey daha var. E, onlardan bir tanesini seçip hangisini yapıyorsa, hangisine hakimse e, sorusunu e, onun üzerinden tasarlayıp hazırlanıp geliyor. E, bizim için tabii hem sorusunu önceden e, biliyor ne yapacağını. E, burada da dikkat ettiğimiz şey, zaten kameraların karşısında yapılıyor sınavlarımız, biliyorsunuzdur. E, bir kişinin e, verilen süre içerisinde e, işte desen çiziminden e, Renk tasarımından e, ürünün kullanışlılığına kadar e, o kişinin bir ürünü kendi başına tasarlayıp her şeyiyle e, teknikleri muntazam bir şekilde ortaya çıkarabiliyor olmasıdır asıl kriter. Yani bunlar formlarda çok e, ayrı ayrı
Evet, paylaşacağım ekranda zaten.
şey yapılmıştır ama e, yani işin özü e, anlaşılır bir şekilde budur.
Evet. Hı hı.
Zaten adı üzerinde ustalık, o işe hakim olduğunu hissedebilmemiz, görebilmemiz, yani bizi ispatlamasıdır.
Evet. Biliyor olduğunu kabul ediyoruz. Şunu hemen eklemek istiyorum hocam. Mesela e, dekoratif el sanatları dalından girecekseniz hocamın dediği alternatifleriniz var dediğimizde birinci grupta kısa kısa hemen söyleyeceğim. Keçecilik, deri işlemeciliği, abajur, çiçek, ahşap boyama ve benzeri diyor. Bunlardan birinden girebilirsiniz. Diğerinde makrome, şiş örücülüğü, bitkisel örücülük, kazaz örücülüğü ve tığ örücülüğü diyor. Bu gruptan girebilirsiniz.
Evet.
Diğerinde kitre bebek, taş bebek, tel bebek, hamur bebek, yöresel bebek yapımı ve benzeri diyor. Ee, burada bu kadar. Kehribar taşı, lüle taşı, özgün e, cam şekillendirme gibi taş işlemeciliğiyle ilgili olanlar dekoratif el sanatları dalının adı altına giriyor. Diğerlerindekiler de tamamen farklı oluyor. Tabii bunlarla ilgili de size videolar çekeceğiz. Hocamdan söz alalım şimdiden. Buyurun hocam, devam edelim.
Yani e, soru, soru içeriğiyle ilgili bu kadar.
Evet.
Şimdi daha fazla
Ev tekstili var. Mesela ev tekstilinde
açmamız gerekirse dekoratif ev tekstilinde tek, onda tek zaten onun sorusu.
tek soru, evet. Burada ha, bunda da el dokuma dalında da tek.
Nakışta ve el sanatlarında şey seçenekleri.
Mesela ne diyor? Tekrar ayrıntılı anlatacağız ama tasarımı yapar, tasarımı çizer, renk uyumu, temizlik ve düzen, zamanı verimli kullanma gibi değerlendirme kriterlerimiz var. El ve makine nakışları.
Mesela bunda benim aklıma gelenler ama çok daha geniş bir e, yelpaze. İşte basit nakış, nakış iğnelerinden, suzeni, çin iğnesi, e, aplike, Türk işi, beyaz iş, mak makine nakışları içerisinde zaten.
Hmm.
E, onlardan herhangi birini, Maraş işi, iğne oyası, tığ oyası,
Yani şu mu hocam? Ben diyelim ki el nakışından sınava giriyorum ama el ve makine nakışları ustalık belgesi alıyorum.
hangi konuya hakimse. Evet, evet.
Böyle bir durum oluyor. Evet.
Orada da şöyle bir şey aktarmak istiyorum. El ve makine nakışları ustalık belgesi çok geniş, bütün el ve makine nakışı alanlarını içine alan, hani bunu ve hepsine e, hakimmişsiniz gibi verilen bir belge.
Tabii.
Oysa ki az önce anlattığımız gibi sınav sorusunda sadece bir insan sadece tel kırma ustası olabilir. Mesela Maraş'ta yaşayan, e, bu işle uğraşan insanların çoğu Maraş işi ustasıdır.
Yine evet. Evet.
Yani diğer nakış tekniklerinin hepsine hakim değildir. Mümkün değil.
Evet.
Biz bunun için lise ve üniversite yıllarımızı verdik.
Doğru.
E, yani aslında hakim olduğumuz alan çok azdır ama belgemiz çok geniş bir yetkiye sahip belge. Burada da ne oluyor? Görev almak istediğimiz zaman e, çok fazla kurs seçeneğini hani ben verebilirim falan diye girebiliyor bazen arkadaşlar olaya. E, ama o kadar basit değil. Açmak istediği kursları seçtiği zaman görev alacağında e, okullar mutlaka o alanlarla ilgili daha önce belgesi var mı, bu konuya hakim mi diye e, kurs belgelerini görmek istiyorlar. E, bu önemli bir ayrıntı. Çünkü e, belgeyi alıyoruz ama işimizi düzgün yapmak için e, hakim olduğumuz ve bildiğimiz konuları seçmemiz lazım ki insanlara aktarabilecek bir şeyimiz olsun.
Evet.
E, ona dikkat etmek gerekiyor.
Evet, videomuzun çok uzun olmaması için yüklerken çok sıkıntılar yaşamayalım ve sizler çok sıkılmayın diye aslında biz konuya bir giriş yaptık. Kısaca bölümlerden ve girebileceğiniz dallardan bahsettik ama her dal için ayrı ayrı video isteyenler, şu değerlendirme kriterlerinin açıklamalarını isteyenler lütfen yorumlar kısmına yazsınlar ve Sevgi Hocam'ın söylediklerine lütfen çok dikkat edin. Bahsettiği şeyler çok çok önemli şeylerdir. Daha sonra sizin zorlanmamanız için e, usta öğreticilik yaparken ustalık belgenizi aldığınız zaman sürprizlerle karşılaşmamanız için altın değerinde tavsiyelerdir. Ben size bunu söylüyorum. Tabii ki sadece usta öğreticilik yapmak için değil, bu belgeler bizim iş yeri açma belgelerimizdir. Hayatımızın B C D planlarıdır. O yüzden de sadece usta öğreticilik üzerine yoğunlaşmak yerine kendi iş yerinizi açabileceğiniz, KOSGEB'lerden, şunlardan faydalanıp bir meslek sahibi olabileceğiniz bölümlerdir. En iyi bildiğiniz bölümden sınava girmenizi de öneririm. Önerilerinizi, tavsiyelerinizi yorumlar kısmına bırakın lütfen. Sevgi Hocam <laughs> güzel bir çalışma oldu. Biz zaten çok güzel çalışıyoruz kendisiyle.
Yardımcı olabildiysem ne mutlu İnşallah.
İnşallah tabii ki daha da olacaksın hocam inşallah. Dikiş sınıfından sevgiler herkese.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.